Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım sizinle alakalı neler düşünüyor? Bugünlük hangi enerjiler içerisinde? Tabii bu videoyu ne zaman izlersiniz <laughs> o zaman size niyet etsin arkadaşlar. Bu arada kartlar fırladı. Onları alacağız. Bakalım. Önce sizinle alakalı genel düşüncelerine bir bakalım. Neler düşünüyor bu insan? Ama güzel geldi. <clears throat> Evet, şimdi ilk olarak sizinle ilgili enerjisine, yani günceline baktığım zaman da bakın burada bu insanın size dair böyle bir beklentisi var, bir beklemesi var ve burada artık yani kendi güvenli alanından çıkan bir insan var ve bir yola gitmek, yani aslında sizinle ilgili bir şeyler paylaşmak, bir haber göndermek niyeti var ama daha öncesi ne biliyor musunuz? Bir haber almak ya da bir emin olmak, hayata karşı netlik kazanmak gibi bir düşüncesi var. Ama hani kendi güvenli alanında değil, artık güvenli alanından çıkmış bir insan var ama bakın burada ne var biliyor musunuz? Burada ego enerjisi var. Şimdi ego enerjisi olduğu için bu insan da diyor ki yani ben zaten kendi güvenli alanımdan biraz çıktım. Seni bekliyorum. O yüzden yani sen bana haber at. Sen bana gel. Çünkü ben burada gerçekten her şeyin en iyisini istiyorum tavrı var. Ve bakın burada size karşı biraz itici davranışlarda bulunuyor. Yani hani mesela siz haber gönderdiğinizde, belki de bir adım attığınızda itici davranıyor. Askıda bırakmış olabilir, yetmemiş ona, o attığınız adımı beğenmemiş gözüküyor. Ya da burada birazcık daha itici davrandığını söylüyor ama ego var. Yani bu insanın hem size dair umudu var, hala bitmemiş beklentisi var. Ve ona da bir yerlerden haber geliyor gözüküyor. Bakın çevresiyle alakalı. Çünkü biraz açgözlülük de var. Ama burada dediğim gibi bir haber durumu söz konusu.
Bakın size karşı gerçekten böyle diyor ki biz onunla uyumlu bir ilişki yaşayabilirdik. Hatta siz böyle söz, nişana doğru gitmiş olabilirsiniz. Böyle bir kutlama yapmış olabilirsiniz. Birbirinize güzel enerjiler paylaşmış olabilirsiniz. Yapmamışsınız da şayet bu insan diyor ki biz aslında uyumlu bir çift olabilirdik. Yani size karşı bir kere yoğun bir tutku dolu bir enerjisi var. Yani tutkusu var arkadaşlar. Hani tutku duyuyor ve yoğun bir enerjisi var. Bu da size karşı çekim duymasına sebebiyet veriyor. Ve burada biraz yakınlaşmak da istediğini söylüyor. Tensellik de yaşamış olabilirsiniz. Bu onun için tatmin edici olmuş. Hatta tekrar bir beklentiye girmek istiyor. Ama diyor ki yani bir şeyler karşılıklı oldu. Sen de hissettin, ben de hissettim. Beraber bir şeyler yaşadık. Tek taraflı yaşamadık. Ama yani güçlü şeyler hissettiğini ya da güçlü olabileceğini düşünmüş size dair bu insan düşüncelerinde arkadaşlar. Bakın burada şöyle bir durum var. Bu insanın hayatında böyle bir temizlik yapacak ve geçmişi bırakacak. Yani artık ona yük olan enerjileri, insanları, eğer hayatında böyle bir insan varsa ya da çevresinde bir insan varsa bundan kurtulacak ve size bir eylemde gelecek. Yani burada zafer sizin olacak diyor ve size gelecek. Biraz şunu da hissediyorum. Yani illa hayatında bir insan olmak zorunda değil de bu insan daha çok geçmişten gelen yorgun bir enerjisi olabilir. İşte aile sıkıntısı, çocukluk travmaları ya da ilişkiyi doğru göremememiz. Bunlar çok önemli zaten arkadaşlar. Bir insanla vakit geçirdiğinizde önce onun karakterine bakmaya çalışın. İçindeki o duygulara bakmaya çalışın. Çünkü zaten böyle gerçekten geçmişte travmatik şeyler yaşamış insanlardan böyle çok güzel sevgiler görebilmeniz çok zor. Ama bunların nedeni şu değildir, beni sevmedi değildir. Hani onlar zaten sevmeyi hiçbir zaman görememişlerdir ya da eksik olmuştur bir şeyler, bilmiyorlardır. O yüzden bence bu hayatta anne baba olabilmek çok önemli bir şey. Bunu psikolojik açıdan söylüyorum. Çünkü yani onları yetiştirebilmek ayrı bir değer. Çünkü onların şu anda belki de bu durumda olması ebeveynlerden geçiyor. Doğru şekilde iletemememiz, göremememiz onlardan geçiyor. Zaten Türkiye'nin genel burcu olarak, Akrep burcu olarak erkeklere, özellikle beyefendilere sevgini çok fazla gösterme tavrı oluyor. Bu yüzden de ilişkilerde problem yaşıyorsunuz. Çünkü hani çok fazla belki sevgiyi hissetmek istiyorsunuz, sevgi göstersin, hani sıcak enerjiler olsun istiyorsunuz ama erkekler de bunu tam tersi öğrendiği için sizlere mesela İçinde olsa bile gösteremiyorlar. İşte bu da biraz çevreyle geldiğini söyleyebiliriz. Ve bakın burada bu insanın kafasında soru işaretleri var ya da sizin soru işaretleriniz var. Şimdi siz gidiyor olabilirsiniz, şehir değiştirecek olabilirsiniz, bir yere gidecek olabilirsiniz. Karşı taraf gidecek olabilir ya da siz düşünüyor olabilirsiniz. Mesela acaba bugün nereye gitti, bir yere gitti mi? Nereye gitti, ne yaptı gibi. Ve de artık bir her şeyinizi alıp kendinize yönelmiş, uzaklaşmış olabilirsiniz bu insandan. Hani bunu da söyleyebilir ama biraz burada şey var yani şüphe var, iç kemiren düşünceler var ve soru işaretleri var ve sorgu var. Özellikle siz de merak ediyor olabilirsiniz. Yani bu insan buraya gidiyor ama nereye gitti, kiminle gitti, nasıl gitti? Gittiği bir yere dair şüphe duyuyor olabilirsiniz. Gittiği bir yerden hoşlaşmıyor olabilirsiniz, sevmiyor olabilirsiniz ama şu da var yani sizin bu insanla birlikte yaşadığınız problemler, sorunlara dair bir görüşmeniz olacak. Yüz yüze bir görüşme yaşayacaksınız ve bu sorunların giderildiği belki de bir ortamda olacaksınız diyor. Ama burada bir görüşmeniz var. Bu konuya dair yaşayacaksınız. Devam bakalım. Bunu alacağım. Bunlar çok fazla geldi çünkü. Bu arada arkadaşlar çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Hepinizin adına çok mutluyum. Umarım hepinizin adına daha da güzel şeyler olur. Beklediğiniz haberler size bir an önce gelir umarım. Danışmanlıklarda da öyle. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Sizin adınıza her zaman tabii ki de seviniyorum. <clears throat> Evet, şimdi bakın arkadaşlar burada artık bu insan size karşı adım atmaktan korkuyormuş. Çünkü aranızda bir bitiş varmış ve şunu düşünüyor. Ben zaten burada beni kökten ezecek, kökten bitirecek diye bir korkusu var size karşı ve güvensiz. Bakın bu insan size karşı platonik de olabilir. Yani tam kendini gösteremiyor, ortaya koyamıyor, var mı yok anlamıyorum, sevdiğini belli etmiyor tarzı olabilir ve sizi uzaktan izlediğini söylüyor ve kendisini gizlemeyi tercih ediyor. Çünkü bir özgüven eksikliği içerisinde çok fazla özgüveni yok ve korkuyor, adım atamıyor. Bu yüzden adım beklediği bir noktada. Ya çünkü tamamen onu ezip geçeceğinizden korkuyor, tamamen bitmesinden korkuyor ya da neyi nasıl yapsın cesaret bulamıyor. Bu yüzden de size karşı Bir adım atmaktan korktuğunu söylüyor. Ama biraz geçmişte kalmış. Yani geçmiş olarak gözüküyor. Bakın şunu da söylüyor. Şimdi sizin ona karşı bir öfkeli olduğunuzu söylüyor. Yani şunu biliyor. İşte sen hayatının kontrolünün altına alamıyorsun. Bir seçim yapamadın. Hızlı bir şekilde bir şeyler yapamadın. Özellikle bu insan bir yola gitmişse ve siz ona kızmışsanız yaptığı bir şeyden ötürü biliyor. Yani diyor ki işte bana kötü sözler söyleyecek. Aramızda bir öfke var. Kızacak ve hani şimdi <laughs> şöyle düşünüyor. Ağzından çıkanı kulağı duymayacak şimdi. Neler neler söyleyecek eminim. Bana çok öfkeli olacak. Aynı şekilde davranacak. Biraz da şeydir böyle duygusal çıkışlar. Yani hani abarttığınızı da düşünecek çünkü burada. Bakın sizi askıya almış, bekletmiş ve sizden beslendiğini söylüyor. Ama burada ne biliyor musunuz? Burada bir de şey var. Yani mantık çalıştırmak var ve mantık yürüttüğü için fedakarlık yapmıyor. Yani aslında ne biliyor musunuz? Yani benim elim kolum bağlı. Ben senin için çok fazla çaba veremiyorum, veremedim. Sen yap, ben hiçbir şey yapamıyorum tarzı var burada. Çünkü bakın bu insan burada askıya almış ve bekletmiş. Yani sizi bekletiyor. Bu her durum olabilir. Yazdığınıza bakmıyor olabilir. Buluşmayı erteliyor olabilir. Geri dönüş yapmıyor olabilir. Bir yıldan daha fazla bekliyor olabilirsiniz bir şeyler için. Ve burada siz onda yani istiyor ki hani sen beni besle, sen fedakarlık yap gibi bir enerjisi var. Bunun da sebebi mantık yürütüyor. Çünkü böyle olursa o için daha iyi olacağını düşünüyor. Bakın şimdi bu insan sizinle ilgili diyor ki bizim konuşmamız gereken bir şeyler var. Bir saniye diyor. Çünkü diyor ben sana arkamı döndüm gittim ama ben seninle ilgili gerçekten üzülerek gittim. Sen bunu bilmiyorsun. Sana karşı yansıtmadığım şeyler var. Çünkü biz fikir ayrılığı yaşadık. Birbirimizi kırdık. Ben de kırıldım. Ve bu yüzden de ben sana diyor ki üzülerek gittim. Bu yüzden konuşmamız gereken şeyler var diyor. Bilmediğin şeyler. Bunu da tabii özel danışmanlıkla öğrenebilirsiniz. Ama aklınızdaki insan size bunları söylüyor. Evet, bugünlük bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım sizin için güzel şeyler olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.